Dostlar selamlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz hafta özellikle Cuma günü farklı bir satış vardı. KONTROLMATİK biliyorsunuz Kontr elindeki hisseleri satmaya başladı. Hangi hisseyi satıyor? Bir günde 2 milyon, 2,3 milyon satış arkadaşlar. Evet, 2,3 milyon gibi olağanüstü yüksek miktarda bir satış gerçekleştirdi ve o hisse geçen haftanın en çok kaybettiren hisselerinden birisiydi arkadaşlar Borsa İstanbul'da. Emkel'den bahsediyoruz. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız arkadaşlar. KONTROLMATİK Kontr Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden birisidir. Emkel hissesinde pay satmaya devam ediyor. Şirket Cuma günü 2 milyondan fazla hisse sattı. Şirket Cuma günü 2 milyon 334 bin 247 adet Emkel hissesi sattığını açıkladı. Bu satış ile Kontrolmatik'in elinde Emkel hisse adedi %8,22 oranına geriledi. Şirketin elindeki Emkel hisselerini neden sattığı bilinmiyor. Özel durumlar tebliğ kap açıklaması şöyle. Arkadaşlar, sermaye yapısına ve yönetim kontrolüne ilişkin değişikliklerle ilgili 12. maddesinin açıklama yükümlülüğü A bendi bir gerçek veya tüzel kişinin ya da bu gerçek veya tüzel kişiyle birlikte hareket eden diğer gerçek veya tüzel kişinin doğrudan veya dolaylı olarak payları borsada işlem gören bir ihraççının sermayesindeki payının veya toplam oy haklarının %5, %10, %15, 20, 25, 33, 50, 67 veya 95'e ulaşması veya söz konusu oranlar altına düşmesi halinde bu kişiler tarafından yerine getirilir uyarınca şirketimin sebebini bunu gösteriyorlar. Emek Elektrik Endüstrisi Anonim Şirketi hisselerinde payı 24.03.2023 tarihinde 11-12,5 TL fiyat aralığından %2 milyon 334 bin 247 adet satış işlemi sonucunda %10 sınırının altına düşerek %8,22 olmuştur. Yani bu sınırın altına düşürmeye çalışmışlar. Emek Elektrik Endüstrisi Anonim Şirketi hisselerinde %10 sınırının altına düşerek 8,22 olmuştu. Aynı şeyi iki kere tekrarlamışlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar net bir şekilde anlayabiliyoruz ki %10'un altına düşürmek için 2 milyon 334 bin 247 adet hisseyi satmış KONTROLMATİK Cuma günü Emek Elektrik Endüstrisi Anonim Şirketi hisselerinden satış gerçekleştirmiş. Ve hisse de arkadaşlar geçen hafta en fazla değer kaybeden hisselerden birisiydi. Evet, dediğimiz gibi buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.